Allah kabul etsin. Mübarek olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah kabul etsin. Kadir geceniz mübarek olsun. Allah kabul etsin.
Ne yapacağız?
Allah kabul etsin. Kadir geceniz mübarek olsun. Gel gel gel.
Ben de çekeyim. Biz de çekinebilir miyiz?
Allah kabul etsin. Kadir geceniz mübarek olsun. Allah kabul etsin. Hadi Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Kadir geceniz mübarek olsun.
Biz de çekilebilir miyiz?
Allah kabul etsin. Kadir geceniz mübarek olsun.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sefalar getirdiniz.
Çok kıymetli hemşehrilerim, hayırlı akşamlar diyorum. Allah kabul etsin. Kadir gecemiz mübarek olsun. Rabbim sağlıkla bayrama, ardından inşallah nice nice Ramazanlara, Kadir gecelerine, bayramlara ulaştırmayı nasip eylesin. Bugün, bugün buradayız, sizlerle birlikteyiz. Ramazan'ın başından itibaren her gün farklı bir mahallede, farklı bir sofrada Ramazan'ın bereketini hemşehrilerimizle birlikte paylaşıyoruz. Bugün de nasip buradaymış, sizlerle birlikte iftar etmekmiş. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Her bir her bir soframızın her bir soframızın kurulmasına vesile olan hayırsever kardeşlerimiz, abilerimiz vardı. Rabbim keselerine bereket versin. Bugün buradaki soframızda da rahmetli Recep Mamur abinin evlatlarının vesilesiyle bu sofrayı kurduk. Onların kesesine bereket. Recep abiye de Allah rahmet eylesin diyoruz. Bir kez daha oruçlarımız kabul olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar diyorum.